Orman Mühendisleri Odası Elazığ Şube Başkanlığı'nın Fırat Üniversitesi Bahattin Ögel Konferans Salonu'nda düzenlediği ormancılık hizmetlerinde çalışan mühendislerin sorunları, çözüm yolları ve istihdam olanakları paneline katılım yoğun oldu. Panel öncesi ilk olarak konuşan Orman Mühendisleri Odası Elazığ Şube Başkanı Ahmet Turan İnan, son yıllarda artan fakülte sayısıyla mezun mühendislerin istihdamında sorun yaşandığını belirterek panelin amacını aktardı.
Meslek kanununda direkt etkilenen serbest mühendis meslektaşlarımızın sorunlarını dile getirmek, önerilerini dinlemek ve bu önerilerinden ilgili makamlarca dikkate alınarak çözümlerinin gerçekleştirmek üzere e, bu paneli amaçlamış bulunmaktayız.
Daha sonra kürsüye gelen Orman Bölge Müdür Vekili Halim Özdemir ise panelden beklentilerini açıkladı.
Elazığ Orman Bölge Müdürlüğü olarak bu toplantıdan bir orman mühendisini dahi, bu top düne göre bir orman mühendisini dahi yarın daha fazla istihdam etmek, onu işlendirmek ve mesleği istihdamına katkıda bulunmak noktasında bir fayda ummak noktasında bu toplantıdan beklentilerimiz var. Değerli panelistlerimizden, kurum yetkililerinden ve katılımcılardan bu konuda destek bekliyoruz. Bölge müdürlüğü olarak da meslektaşlarımızın istihdamı noktasında üzerimize düşen gayreti göstereceğimizi taahhüt ediyoruz.
Orman Bölge Müdürlüğü İzin İrtifak Daire Başkanı Ahmet Çelik ise konuşmasında panelin hayırlı sonuçlar doğurmasını temenni etti. Çelik, hizmet verdikleri daire hakkında panelistlere bilgiler verdi.
Dairemiz Orman Kanunu'nun on altı, on yedi, on sekizinci maddelerine, yüz on beşinci maddelerine göre ormanlık alanlardan verilen izinlerle ilgili iş ve işlemleri düzenlemekte. Tüm Türkiye'ye hitap ettiğinden birçok soru ve sorunlarla karşı karşıya kalmaktayız. Burada size yardımcı olmak için hazırım.
Odun Dışı Orman Ürünleri Daire Başkanı İsa Sertkaya da odun dışı ürünlerde envanter çalışmalarını geniş ölçekli olarak yürüttüklerini belirterek istihdam alanında çalışmalarımız devam etmektedir dedi.
Odun dışı e, ürünlerin e, envanter çalışmalarını daire olarak yürütmekteyiz. Ben e, dairemiz kurulduğundan bu yana odun dışı ürün ve hizmetler envanter takip sistemini e, oluşturdum ekibimizle birlikte. E, Türkiye'de değişik bölgelerimizde bu envanter çalışmalarını yapmaktayız. Elazığ'da ve değişik e, bölgelerde bulunan istihdam konusunda sorun yaşayan meslektaşlarımızı bu konularda nasıl katkıda bulunabiliriz inanın devamlı tartışıyoruz. Kendi aramızda değişik ortamlarda arkadaşlarımızla birlikte ki belki de Yakın gelecekte bizim ormancı yahut da ormanla ilişkili mesleklerin istihdam konusunda belki de imdat çekici olacaktır. Bugün mesire yerleri olsun, diğer bitkisel türlerin işletilmesi, sanayiye sana mamul yahut da yarı mamul şekilde sanayi tesislerinde elde edilmesinde tüm bu meslektaşlarımızdan istifade etmek zorundayız.
Son olarak konuşan Malatya Doğa Koruma ve Milli Parklar Bölge Müdürü Ayhan Deligöz ise tarihsel süreçte orman köylerinde vatandaşa ilk ulaşan ve devlet bilincini ilk aşılayan memurların orman memurları olduğunu anımsattı.
Gerçekten e, yolun izin olmadığı zamanlarda ilk vatandaşa sıcak şefkati elini e, uzatan e, devlet memuru olarak orman mühendisleri olmuştur. Tabi zaman içerisinde baktığımız zaman e, ormancılığımızda e, en hızlı gelişen sektörlerden birisi olmuştur. Bunu kabul edelim ve etmeyelim. Bu bağlamda baktığımız zaman e, orman kadastrosu noktasında orman mühendisleri büyük emek etmişler ve Türkiye geneline baktığımız zaman yüzde doksana yakın ormanlar artık sınırlandırmıştır. Yani ikinci bir iki B faciası artık olması imka-, imkanı yoktur. Çünkü sınırlar nettir, sınırlar belirtilmiştir. Bu aslında baktığımız zaman orman mühendisleri gerçekten çok büyük, büyük fedakarlık yapmıştır.
Konuşmaların ardından ormancılık hizmetlerinde çalışan mühendislerin sorunları, çözüm yolları ve istihdam olanakları paneline geçildi. Panel kapsamında Profesör Doktor Ahmet Tutuş katılımcıları bilgilendirdi.
Orman endüstri mühendislerinin daha çok çalıştığı kamu iktisadi teşekkülleri anlamında diğer teşekküller hızla özelleşerek, hızla özelleşerek şu anda tamamen özelleşmiştir. Tamamen özel kuruluşlar şeklinde faaliyetlerini devam ettirmektedirler. iki bin altı yılında yürürlüğe giren beş bin beş yüz otuz bir sayılı yetki yasası ile Devlet Ormancılık Teşkilatı'nın görev ve sorumluluk alanındaki bazı hizmetlerin teşkilat dışındaki serbest orman mühendisi, orman endüstri mühendisi ve ağaç işleri endüstri mühendisleri tarafından yaptırılmasına karar verilmiştir.